Levover kulyemiz Tuanarya ile birlikte.
Evet, Tuanarya ile beraber Fortnite oynuyoruz. Nereye gidiyoruz bu arada ya? Ben bir yeri görmedim.
Vallahi bilmiyorum Levent abi. Ben İlkin ablayı takip
Sen bir yere işaret etme ya.
İşaretlesenize bir yeri.
ediyorum. Takip ediyorum ben. Bakayım.
Ben de mesela şurası şey gözüküyor. Sana gitmediğin yerler var mı şöyle?
Neresi Levent abi?
Şuraya gidebiliriz. Çok mu uzak?
Tam işaretle. Yo hayır, minnoş bilmem neye gidelim tamam.
Tamam olur.
Minnoş bir şeydi. Neymiş?
Minnoş mekan.
İngilizce.
Minnoş mekan, evet. Minnoş mekanmış.
Sen açılmış mı orası?
Hmm. Ben oynadım ya şeyle. Ekipli de oynadık ya, atladık yani bu acayip yerlere. Aa, burada çok insan var burada ha. Havada görüyorum elemanları. Ben nereye attım ya? Şu köşe.
Ben şu eve indim bak.
Tam ben şu benzinlik gibi yere iniyorum. Aynen benzinlikmiş burası. Tam köşede denize doğru.
Camp Cuddle İngilizcesi.
Deminki turda sniper'la efsaneler yazdım. Tuanarya. <laughs>
Onu kaybettik mi?
Levent abi win aldınız sanırım siz.
Biz birinci olduk.
Ha evet gördüm sizi. Sıralamada. Tebrik ederim. Win almak çünkü çok zor bu sezon.
İlk winimiz. İlk winimiz. Şeyle.
Bu sezonda birlikte ilk birincimiz.
İlkinle beraber. Hmm.
Bu evde biri var yine.
Geliyorum o tarafa da şu 3-5 bir şey var galiba.
İlkin ama Nintendo'ya değişik bir şey geldi mi? Çünkü bayağıdır girmiyorum.
Bir şey gelmedi vallahi ya.
Aynı değil mi?
Hmm.
PS'de şey, PlayStation aynısı.
Aynen Nintendo.
Bir de biraz bence daha fazla kasıyormuş galiba oyun. Eskisine göre.
Ya harita falan bazen açılmıyor.
Aa, adam sıkıyor bana.
Ben mesela görev seçtiğim zaman harita kısmına bastığımda dokunmatik olarak onu geçişte bazen sıkıntı yaşıyorum.
Ama bence PlayStation 5'te bile bayağı bazen takılıyor ya şeyden atlarken. Kasıyor oyun.
Ben hiç öyle bir sorun yaşamadım şu an. Ara sıra bazı isimler gözükmüyor sanırım bende.
Bir güncellemeler gelir buna daha. En az 2-3 tane daha düzelsin diye. Kurtardın mı sen kendini ki orada?
Aha, kimse görmedi beni.
Tamam.
Birisini öldürdüm.
Geliyorum.
Yukarıda bayağı adam var. Şuralarda sniper savaşı var.
Neredesiniz?
Adamlar ne soruyor Levent abi?
Tamam geliyorum da benim çok acayip silahlarım kötü yani. Hiç doğru düzgün bir şey bulamadım. Bir tane silahım var zaten. O heriflere doğru gideyim ben de. Ha indirdin sen zaten herifi.
Birisini bayılttım.
Ben şu denizden şunun şeylerini toplayayım.
Bak sana nasıl kıyak yapıyorum giderken.
Ne yaptın?
Şey fondip bombası attım ama galiba dolu muydu altın senin?
Ha, evet.
Adamlar orada gördüm.
Şuradan bize altın topladım bari.
Ya her şeyi aldın yine mi?
Alırım ben. Hiç affetmem. Bilirsin yani. Days Gone'dan toplayıcı bir insanımdır. <laughs> Bayağı. Tuanarya yardıma gidelim de bak orası kalabalık. Sesler geliyor.
Ben bir kişi daha öldürdüm. Hepsini öldürdüm Levent abi.
Süper. Zaten yazdı 4675 TP vermiş bize.
Ay, bunlar öldürünce bize de mi geliyor?
Nasıl seviye yaptık?
Bazı her zaman gelmiyor galiba. Ekip şey olduğu zaman ne derler. Şurada ses kaydı buldum bu arada.
Bir de bizim karşımıza çıkan kişiler sana kolay gelir muhtemelen.
Büyük ihtimalle aynen. Mesela 56 levelsin biz daha buluruz.
Zaten bunlar Levent abi bunlar bot zaten. Oyunun botu.
Bot mu bunlar? Bak köpek balığı bana saldıracak şimdi. Kaçıyorum buradan.
Mükemmel dikkat et.
Hı?
Dikkat et şey köpek balığı var ya.
Hı.
Şu alana doğru gidelim ya. Alan da çok yakın değilmiş zaten. Haydi bakalım.
Levent abi ben de şeyi indirdim. Godfall çekmişsiniz ya, onu indirdim ben de.
Hmm. Oynadın mı? Nasıl?
Merak ettim ben de. Güzel oynanıyor. Sizin videoyu izledim. Daha oynamadım.
Hı.
Yüklendi şu an ama. Sonra oynayacağım.
Ya fena değil. Çok çok bir şey beklemiyorum ben ama fena değil. Yani bedava olduğu için, daha bedava değil de işte şeyle geldiği için ne derler. Aylık paketle geldiği için oynanır. Normalde gidip almazdım ama.
Online oynanıyormuş sanırım.
Evet co-op oynanıyor diye biliyorum. Co-op oynayabiliriz onu bir gün ya. Ben de şeyden buradan girerim. Grafikleri falan fena değil çünkü oyunun. Bir de şeye benziyor bence God of War'a bayağı benziyor. Yani şey renkleri falan bayağı God of War yani. 2018 God of War.
God of War'ı hiç indirmedim ama bir ara indirmeyi düşünüyorum.
Ha sende zaten var şeyden dolayı o ya. Plus Collection'da var o.
Evet var Plus.
Şunu alayım bari ya. Düzgün bir silah.
Bu çanta ne işe yarıyor?
Ben tabii Fortnite'ta Kratos'un tavuğu hala yaşıyor Fortnite'ta.
Çadırmış ya. Tabii canım. En önemli karakter o.
Burada.
At biraz koşturayım bunu.
Şuraya atalım. Team.
Uçuyorum ben biraz onunla.
Aa, adam kurtla savaşıyor, gördüm.
İşaretlesenize.
Öldürdüm. Bayıldı. Üst arabanın gitmesi kötü olmuş. Adamların artık arkadaşlarının yerini göremiyoruz.
Kurt geliyor.
Tamam, hepsini öldürdüm.
Yani valleri toplarız biz. Ama sis çöktü be.
Ha, İlkin abla alanına doğru gel. Arkada kaldın İlkin abla.
Geliyor.
İkin gel gel şeye, alana doğru gel bak. Alan geliyor arkadan. Tavuğum mu diyorum.
Ben tabii çok güzel kayıyorum ya. Çok güzel kayıyorum. Bayağı güzel kayıyorum.
Ben de kayayım ya biraz. Gerçi bununla kayılmıyor galiba. Tavuk varken kayılmıyor.
Çok güzel kayılıyor.
Tavukla uça uça geliyorum ben de. Tavuk sese baksana. <laughs> Şurada health buldum bir tane.
Ben tabii Discord'da bir tane ressam yerine bir tane şey yapmıştım. Resim atmıştım. Gördünüz mü onu?
Yeni mi attın?
Oldu birazcık.
Gördüm o zaman ya. Şu an hatırlamadım ama baktım çünkü şey, bütün iletilere baktım.
Kratos'un mutfağı diye. Kratos'un mutfağı.
Ha, tamam hatırladım. Oha alan çok uzak yani. Sen nasıl gözüküyor?
İlkin abla oynamayı özledin mi Nintendo'da?
Ne?
Nintendo oynamayı özledin mi İlkin abla?
Nintendo oynamayı özledin mi?
Güzel ya şey bence.
Burada biri var.
Ha şurada. Kontrolü de kolay oluyor yakın olunca bence.
Şurada çatışma var. Dalıyorum ben bunlara galiba.
Tamam Levent abi geliyorum.
Ama bu şeyin sezonun oyun hemen demesi biraz bana
Alışmak lazım ya. Kaç yıldır o diğer silahla oynuyor. Şurada adam var bu arada içeride.
Ha, gördüm adamları. 86 vurdum bir tanesine. Öldü. Şurada da bir tane var.
Şurada.
John Wick. Değilmiş John Wick. Oo, çok ping çıktı burada. Tam burada öldü.
O mor varmış be. Şunun morundan varmış.
Neyse bana da asist.
Levent abi mermiye ihtiyacınız var mı? Sniper mermisi çünkü sniper merminin kendi mermisi.
Yok bende valla bayağı bir var.
İlkin abla sende.
Bende 86 tane falan var ya yeter.
Gel istiyorsan verebilirim ki bende çok mermi var. 500 tane mermi var ya.
Oo Levent abi. Ne yaptın be Levent abi?
Bak şurada 300 tane mermi var. Bak şunları alabilirsiniz yoksa.
Ne dedim ya.
Allah biri beni vuruyor.
Aa, ölüyorsunuz, dikkat edin dikkat edin. Ben savaşırım onunla.
Nereden vurdu alacak beni ya?
Gördüm gördüm, şurada duvara saklanıyor Levent abi. Tek bir tane adam. Kaçıyor şimdi.
Öldü. Aa, Spider-Man eldiveni. Levent abi al al Levent abi. Spider-Man eldivenleri.
Temin elde de vardı ya. O ne? Duvara şey mi atıyoruz onunla?
Ha, var mıydı? Tamam, ben alırım. Şey Levent abi şöyle göstereyim. Aa, bu ne? Bir dakika, burada bir şeyler var.
At bakalım.
Atayım bir dakika.
Ha bak aynen portal gibi bir şey var bak burada.
Heh, atıyorum şuraya. Attım.
Biri geliyor.
Böyle. Böyle gidiyoruz.
Bakayım şuna girince ne oluyor ya? Ha bak yukarıdan aşağı yukarıya çıkıyorsun onunla. Portal açıyor.
Heh, siz ona binin. Ben size yetişirim Levent abi. Siz ona gidebilirsiniz, gidin.
Gidiyorum ben şey, alana uçarak gidiyorum.
Tamam. Ben İlkin abla oraya kadar gidemezsen şey yaparım.
Portala girdin mi?
İlkin abla jump pad'im var, basarım.
Tamam.
Geliyorum İlkin abla sana.
Aa bak level atladım.
Geldim İlkin abla. Şöyle çekeyim.
Benim
Oo, burada da bayağı loot varmış. Adam var. Oo, çok kötü ekibin yanına düştüm ben. Ben ekibin yanına düştüm.
Dur yardıma geleyim mi?
Yok yok, gelme Levent abi, ben kaçıyorum kaçıyorum.
Sniper'ım yok ama dur uzaktan gör.
İlkin abla sen de kaçmaya çalış, saklan İlkin abla.
Gördüm herifleri karşıda bak.
Adamlar fazla. Tamam öldürürüz. Levent abi sıkıntı yok. Uzaktan sıkarsak alırız. 21.
Tara onları tara ya.
32.
Ne vurdum?
Aa, öldü öldü.
Wolverine var burada artık yok.
Çok az canı var onun da. Ben gidiyorum oraya.
Oo altın silah çıktı be.
Öldürdüm.
Oo bir tane sniper mor.
Oo, burada çok güzel şeyler var. Levent abi alın.
Şey çıktı be, Spider-Man çıktı gene. Onu da kapalım.
Aa, alın onu Levent abi, şey yapıyor.
Hadi gelin gelin alan geldi.
Aynı Miles Morales gibi olmuş Spider-Man oyunlarındaki gibi, çok güzel.
Bak bak Spider-Man nasıl uçuyorum bak. <laughs>
Aa, Levent abi adam var ileride. Çok az canı kaldı.
Nerede bu?
Hoş bir
Ha.
Az canı kaldı şunun.
Spider-Man oynamıştım.
Öldürdüm.
Güzel güzel.
Kaçıyorum. Hı. İlkin abla yetişemeyecek misin yani? İlkin abla ölecek.
Yetişiyorum.
Var değil mi altın? Tamam var altın.
Yetiştim.
Ha, var mı? Ha. Basayım mı İlkin ablacığım?
Aa, geldim.
Girdim ben alana şu şeye bakayım. Aa, araba var burada bir yerlerde. Nerede o araba?
Teşekkür ederim.
Araba var.
Tam bastım İlkin abla. Hiç geldim. Oo Levent abi şuraya bak Levent abi. Bu ne ya, adam Spider-Man'le şekil yapıyor burada.
Nerede? Oha şey yapmış. Kırıyorum altını.
Adam şekil yapıyor. Adamı vurdum ama öldü o adam.
Şey yapmış ve Sky Base yapmış da patladı.
Öldü öldü öldü.
Bak bak Sky Base gördün mü ki bu yandan?
Öldürdüm adamı.
Onlar net öldü. Bir tanesini çok kötü düşürdüm. Aa, birilerini düşürdüler. Levent abi ben saldırayım isterseniz. Siz arkamdan gelin.
Nerede?
Gel dalını takip et Tuanarya.
İnşallah şuradaki adamı kurtarmazlar. Bir tanesini şurada bayılttım ama. İnşallah kurtarmazlar. Aha gördüm adamları. Aha öldü öldü.
Bakalım. Sniper'la görüyorum uzaktan da.
Tamam ben gidiyorum oraya.
Vuramadım.
Burada Levent abi bir tane. Bir kişi sadece.
Tamam.
Aa Levent abi. Help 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 help. Çok fena oynuyor bunlar.
Geliyorum. Spider-Man olarak geliyorum. Spider Kratos.
Levent abi ben mermi dolduruyorum.
Üst katta mı bu herif ya?
Metin abla dikkat et.
Gitti o gitti gitti gitti. Önümde kaldı çok bana. İndirdim. Ha ha ha.
Öldü.
Ne oldu Mike?
Tamam Levent abi ben şu arkada alttakini rushlıyorum. Altta bir tane kaldı.
Nereye gitti o herif be?
Aa, o da bayılmış. O da burada.
Tamam gitti.
Öldürdüm onu da.
Herif.
Aa adam dur. Ya şurada önümde şey. <laughs> Bu ne?
Tam öldürdük.
Bug'a mı girmiş o, ne oldu?
Çok ping var. Aa adam burada adam.
Bilmiyorum valla. Dışarıda bir adam daha var.
Adam yanımızdan ışınlandı. Adam yanımızdan ışınlandı.
Şeyin üstünde Skybase'den adam ateş ediyor. Bak tepede. Skybase var.
Levent abi çok ping var Levent abi. Aa gördüm Skybase'i.
Kırdık mı? Kırılmıyor.
Kırdım Levent abi kırdım kırdım, sıkıntı yok.
Tamam güzel.
Düşüyor mu?
Health'imi bitirdi ya.
Aa,
Şu karşıda adamlar var şurada.
ölmediler Levent abi bunlar.
Onlar var ya bak iyi taktik yapmışlar ha.
Levent abi ölmedi. Aa adam kurtuldu, adam kurtuldu Levent abi. Adam kurtarıldı biz gidene kadar.
Dur health basıyorum ben.
Daha demin öldürdüğümüz kedi adam falan kurtuldu Levent abi. Geliyor kedi adam.
O pingimiz çıktı zaten.
Öldürdüm.
Dur geliyorum. Da şey azaldı.
Öldürdüm bunu da.
Health. Zırh.
Oo Levent abi bunlar yine kurtuldu ya.
Zırh arıyorum zırh.
Şurada adam var, şurada adam var. Ona bakayım.
Bakayım.
20. Yok daha fazla yemez. Şu adam yanımızda, adam yanımızda. Batman. Öldürdüm. Levent abi şu kalkanları iç. Şurada bir sürü kalkan bir şeyler var.
Tamam aldım onu. Senin var mı ki be?
Siz can basın.
Al bir tane at.
Bak kalkanım.
Tam her şeyimiz çok güzel Levent abi. Çok güzel gidiyoruz. Alırız böyle. İnşallah. Şu an toplamda 20 kilimiz var. 21 kilimiz var. Benim 17 kilim var.
Oha.
Benim iki tane var.
Benim bir.
Rekorunu mu kıracağız Levent abi yoksa?
Rekor olabilir mi?
Aha adamı gördüm. Adamları gördüm, bir sürü adam var.
Benim bir rekor.
20-20-40 vurdum şuradakine. Orada da adamlar pusuyor sniper'la.
Tamam dur. Onu görürsem
Levent abi bizim alanımız burası olsun. Levent abi gelin gelin. Bizim alan burası olsun.
Tamam indirdin onu da.
İlkin abla dikkat et İlkin abla. Yanında adamlar var. Ben gidiyorum.
Dalıyoruz mu?
Levent abi.
Şuradan bir yerden sniper geldi.
Nereden? Ha yandan vurdu. Orada adam var bak. O Tuanaryan'ın tam karşısında adam var. Allah.
Levent abi birini öldürdüm.
Ben çok fena sniper yedim az önce.
Nereden geliyor sniper?
Orada iki, o arada adam, o yapılar var bak orada. Dur yardıma geleceğim ama.
Aa Levent abi bana sniper deniyorlar.
Aa, adama health atıyorum gene.
Levent abi sniper şey geliyor.
İndirdim onu tamam.
Nedir adı? Spider-Man geliyor.
Alan geliyor bu arada. Kaçalım.
Öldürdüm Spider-Man adamı.
Süper. Az kişi, 3 kişi kaldı hadi bizden başka.
Şurada Spider-Man eldiveni var Levent abi, alacak mısınız?
Bende var eldiven.
İlkin abla sen alacaksın.
Yok, ben istemem. Teşekkür ederim.
Nereye gidelim? Herif nerede gördünüz mü?
Elini... Herifler burada Levent abi. <laughs> Ben de herifler bulmuştum.
Skybase'dekiler yukarıda mı hala ya?
Şurada adam.
Aa yok yok Levent abi buradalar buradalar, hepsi burada.
İşaretlesenize.
Hepsi burada saklanıyor. Çok az canı kaldı Levent abi onun.
Tamam geliyorum geliyorum. Desteğe geliyorum şimdi.
Ya şu silah varmış. Allah Tuanarya sıkıyor.
Levent abi ben saldırıyorum ona.
Onda şey var. Örümcek adam şeyi var.
Levent abi bayılttım onu.
Health'i kalmadı o yerin ya.
Levent abi dayanmaya çalışsanız da Levent abi yetişeceğim size de adamla savaşıyorum.
Bak bak şu herif bak. Çok iyi yapı yapıyor bu çocuk bak.
Dayanabilir misiniz?
Health basıyor ya şu herif. Bir göremedim bir türlü daha. Senin orada mı o Tuanarya adam?
Öldürdüm birini.
İndirdim tamam.
Evet Levent abi öldürdüm ama sıkıntı yok, öldürdüm.
Tamam burada bir tane daha adam vardı ya bak şu tepede galiba.
Çok dikkat edin Levent abi. Bir kişi mi kaldı Levent abi, iki kişi mi? Levent abi siz can basın, siz can basın, ben şey yaparım. Siz can basın. Burada burada adam, adam burada, adam burada. Helal be. Oo yine aldık.
3 kişi.
Yay!
Üçüncü ekipli olarak 3 kişilik ilk defa kazandık bu arada. 3 kişi.
Bir de iki kere üst üste almış olduk.
Ha evet iki kere üst bak şey aldık.
Şey alacağız bak.
Üstte şey çıktı.
Aynen.
Taç mı ne çıktı?
Levent abi nasıl bir maçtı bu?
Bir dans alacağız.
Çok stresli bir maçtı.
Güzeldi vallahi süper oynadık. O zaman bunu kaydedelim.
Allah çok güzel oynadık.